Biz on T V'ye hoş geldiniz. Bugün Medipol Mega Üniversite Hastanesi Kardiyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bilal Boztosun bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Valla e, sizler baş tacısınız, o yüzden kendinize çok dikkat edin.
Ee, ne yazık ki biliyorsunuz bugünler e, özellikle sağlık camiası için önemli bir sınav. İnşallah bu sınavı hep beraber vereceğiz.
Evet.
İyi günler yakında inşallah.
İnşallah hocam. Şimdi maalesef bir koronavirüs salgınıyla, bir pandemiyle mücadele ediyoruz. Ee, ve bunun da pek çok yönlü boyutları var aslında. Biz sizinle daha çok kalp üzerindeki etki, etkisini ve krono, e, kronik rahatsızlıklar üzerindeki etkisini konuşacağız. E, şimdi koronavirüs kalp e, sağlığı açısından e, kalp, kalp rahatsızlığı olan bir hasta için nasıl etkileri var? Onlar daha fazla mı risk altında?
Şimdi birkaç tane burada riski var. Bir tanesi ne yazık ki e, bazı hastalarımız ciddi göğüs ağrısı olduğu halde bu virüs enfeksiyonundan korktuğu için e, acillere gelmiyorlar. E, birkaç tane hastamız çok ciddi tablolar ile karşılaştık. Yani oğluna sorduğumuzda kalbi durmuş olarak getirdiler en son gördüğümüz bir hasta. Çocuklarına sorduğumuzda iki üç günden beri e, göğüs ağrısının olduğu, iki üç günden beri sıkıntısının olduğu ama bu enfeksiyondan korktuğu için hastaneye gelmediğini söylediler. Tabii bunların hepsi e, biliyorsunuz bir bütün. Yani hastalarımız e, ciddi göğüs ağrıları varsa e, ihmal etmesin çünkü hastanelerimiz yirmi dört saat açık. Yani Covid dediğimiz bu pandemi nedeniyle enfeksiyon olan hastaların takip edildiği bölümler ayrı. Kardiyolojinin e, biz yirmi dört saat şu anda açık bir şekilde hizmet veriyoruz. Bu hastalar biliyorsunuz bize e, en önemli sıkıntı öksürükle ve e, nefes darlığıyla geliyorlar.
Evet.
Öksürük ve nefes darlığının dışında bazı hastalar hiç fark edilmeden biliyorsunuz asemptomatik oluyor ve bazıları da ciddi göğüs ağrılarıyla geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bazen göğüs ağrısıyla gelen hastalarımızda e, ve bu e, enfeksiyonun bir de ciddi komplikasyonu var. Nasıl derseniz bu miyokardit dediğimiz kalp kasının iltihaplanmasıyla karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla da eğer e, bir virüs enfeksiyonundan kaygı duyuluyorsa bu geciktirilmeden ister kalp hastası olsun ister olmasın şu anda ülkemizde yaygın bir şekilde tam teşkilatlı her taraf hazır bir şekilde bu hastalar için ilgileniyor. Eğer bilinen bir kalp hastalığınız varsa bu zamanda doktorunuzla iletişimi geçmeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. Bazı hastalarımızda biz şunu söyleriz. Sizin e, Tecrübelilerdir onlar. Yani eski kalp ağrıları nasıl, nasıl başlıyor, nasıl yayılıyor, neler aktive ediyor, neler onları azaltıyor. Bunları çok iyi bilirler. Dolayısıyla bunların dışında bir aktivite varsa, bir ağrı, sıkıntı varsa mutlaka doktora gitmeleri gerekiyor, gecikmemeleri lazım.
Yani bir kalp rahatsızlığınız varsa e, enfeksiyon kapacağım tehlikesiyle onu ertelememek lazım diyorsunuz.
Aynen. Çünkü biraz önce söylediğim gibi ne yazık ki geçen günkü hastamız kalbi durarak geldi ve acil ünitesinde bu resüsitasyon dediğimiz kalbi canlandırma işlemi yapıp ondan sonra aldığımızda kalp damarının bir kalp damarının tıkalı olduğunu gördük. Ne yazık ki biz çocuklarıyla konuştuğumuzda dedi ki üç dört günden beri annemizin ağrısı vardı ama bu e, koronadan korktuğu için, bu pandemiden korktuğu için doktora hastaneye gelmek istemedi dediler.
Hı hı. Hocam peki şimdi Sağlık Bakanı da açıklıyor. Verilere baktığımız zaman da kronik rahatsızlığı olan insanların, daha doğrusu hayatını kaybeden hasta sayısı e, normale göre daha fazla. Yani kalp sağlığı olan, tansiyon hastası olan insanlar e, daha fazla mı ölüm riskindedir bu koronavirüs açısından baktığımız zaman?
E, burada iki şey önemli. Bir, onların biliyorsunuz buradaki bir virüs veya herhangi bir enfeksiyon olduğu zaman e, vücudumuzun direnci çok önemli. Yani hani hep söyleniyor ya, gençler e, hastalığı ayakta geçiriyor ama yaşlılar daha çok ölüyor.
Hı hı.
Nedeni de bu vücudun direnci. Bazı insanlar var, e, biliyorsunuz yani hani kötü bir örnekle açıklamak istemezdim ama örneğin bazı binalar var dört buçuk nokta beş dört buçuk depremle yıkılıyor. Bazı insan, bazı binalar var altı depremle yıkılıyor.
Evet.
Bazı dep- binalar var dokuz şiddetin depremde ayakta kalıyor. İşte bu vücudunuzun aynı deprem gibi düşünün savunma mekanizması.
Hı hı.
Genç, aktif, hastalığı olmayan bir insanda virüs girse dahi enfeksiyon yapmıyor. Ama sizin biraz önce belirttiğiniz gibi birlikte diğer hastalığı olan, yani tansiyonu, şekeri, e, kalp hastalığı olan insanlarda ne yazık ki bu insanlar belli bir yaşta olduğu zaman hepsi bir araya geldiği, geldiği takdirde vücudun savunması zayıflıyor. Yani biraz önce verdiğim örnekteki olduğu gibi dört buçuk şiddetindeki depremle bina yıkılıyor. Bu hastalarımızın daha dikkat etmesi lazım. Yani bazı hastalarımız panikleyip tansiyon hastalarında bu gözüküyor denip ilaçlarını değiştirenler var, ilaçlarını bırakan insanlar var. Bunlar son derece tehlikeli. Tam tersine tehlikeye davet çıkartıyorsunuz.
Evet, e, dikkat etmek lazım hakikaten. E, şimdi hocam e, birkaç uzman da açıkladı. Sigara içenler bu koronavirüsün e, bulaşma, yani koronavirüsü, koronavirüs o kişileri daha çok etkilediği yönünde açıklamalar. E, neden böyle bir e, açıklama yapıldı? Sigara ne tür etkisi oluyor e, koronavirüs açısından?
Şimdi biliyorsunuz virüs e, en çok akciğerleri etkiliyor.
Evet.
Yani akciğerde e, Virüs girdiği zaman o mukosiliyer aktivite vardır. Böyle vücudun bir savunma mekanizması. Hani bazen insanlar biliyorsunuz öksürük vücudun bir savunma mekanizmasıdır.
Evet.
Ateş vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Siz, e, biz nedeni bilmeden öksürüğü, nedeni bilmeden ateşi çok düşürmeyi istemeyiz. Belli bir e, rakamlara, belli bir değere gelmediği müddetçe. Şimdi burada e, sigara bu savunma mekanizmasını bozuyor.
Hı hı.
Oradaki insanların o mukosiliyer aktivitesindeki e, hani virüsü yakalayıp yok etmeyi kolaylaştıran aktiviteyi bozup tam tersine e, daha duyarlı hale getiriyor. Yani sigara içenler dikkat ettiğiniz zaman e, daha fazla ölüm onlarda gözüküyor. Daha fazla yoğun bakımda kalış, daha fazla e, yoğun bakımda yatış süresi uzuyor ve ne yazık ki içmeyenlere göre e, ölüm oranları da daha yüksek.
Evet.
Belki e, bu vesile hani bir musibet bin e, nasihattan iyidir ama burada belki bu vesileyle insanlarımızın ciddi bir sigara bırakma e, yönüne kaydıklarını görüyoruz. Buradaki e, enfeksiyonu hem daha kolay alıyorlar, aldıkları enfeksiyonu ne yazık ki iyileşmeleri gecikiyor. Hem yoğun bakımda kalış süreleri hem hastanede kalış süreleri normal insanlara göre daha uzun. Dolayısıyla da o hani vücudun savunma mekanizmasını bozan bu sigaradan kurtulmak e, onların e, bugüne de yapılabileceği en güzel aktivite.
Hı hı. Boşuna bütün kötülüklerin anası demiyoruz. O yüzden olabildiğince içen varsa bir an önce bıraksın diyelim biz de program vesilesiyle.
Evet, yani enfeksiyonu bahane ederek bırakacak. Tabii biliyorsunuz bunlar sigara aynı zamanda kalp hastalığının, tansiyonun, birçok diğer hastalıkların, yani akciğer hastalıklarından tutun da e, diğer birçok kanserin risk faktörlerinden bir tanesi. Virüs belki bu beladan kurtulmak için bir fırsat olacak.
Evet. Hocam biz sizle daha önce program yaptığımızda siz kalp rahatsızlığı olan kişilere düzenli yürüyüş yapmalarını, egzersiz yapmalarını tavsiye etmiştiniz. Ama şimdi e, insanlar sokağa çıkamıyor, evde kal çağrıları yapıyor. Peki insanlar evde kaldığı süre zarfında bununla nasıl baş edebilir, neler yapmalı evde?
Biliyorsunuz en önemli şey hastalıktan korunmak için izolasyon.
Evet.
Kendinizi e, hasta olan, yani hani meşhur bir hikaye var ama burada aktarayım. Bir İngiltere'de bir e, işte elli yıl şoförlük yapıp da hiç e, kaza yapmayan birine sormuşlar. Niye hiç kaza yapmadınız diye. Demiş ki karşımdan gelen bütün insanları, bütün şoförleri acemi ve sarhoş kabul ettim. Bu bana kaza yapabilir diye hep dikkat ettim. Bugünlerde biraz böyle kendimizi izole etmemiz gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum.
Evet.
Karşımızdakilerin Covid'li olduğumuzu, benim de Covid'li olabilirim diye insanlardan bir şekilde uzak durmanız gerekiyor. Yani bu enfeksiyonu almamak için bu önemli. Tedaviden daha önemlisi önce enfeksiyonu kapmamak. Burada enfeksiyonu kaptıktan sonra da vakit geçirmeden e, biliyorsunuz gerek e, telefonla bu işi çözebiliyorsunuz. Yani bir danışma hatları var. E, oradan yardım alabiliyorsunuz.
Evet.
Veya direkt hastaneye gittiğiniz zaman da onlar gerekli e, gerek e, akciğer tomografisi, gerek de bazı biliyorsunuz COVID testleri var, onlar yapılıyor. Önemli olan kalp hastasıysanız lütfen bir, ilaçlarınızı düzenli kullanın. İlaçlarınızı kesmeyin. Aktivitenizi, biraz önce sizin belirttiğiniz o aktivitenizi ihmal etmeyin. Yani evin içerisinde güzelce kendinize bir havalar da e, güzel olmaya başladı. Artık camı pencereyi açabilecek duruma geleceğiz. Çünkü virüs ne kadar havalandırırsanız evinizi o kadar hani dilüye ediyorsunuz. Virüsü arındırıyorsunuz biraz. Bir de sosyal izolasyon yaptığınız zaman, yani kalabalık ortamlardan, evdeki gelen gidenden, misafirlerden biraz azalttığınız zaman evinizde siz kendinize bir yaşam alanı oluşturacaksınız.
Evet.
Bu yaşam alanında basit egzersizlerden kendinizi abartmayın. Böyle birdenbire hep vurunca öldürmeyin diyoruz. Bir evin içerisinde koridorlarda belli bir tempoyla yürümeyle başlayıp ondan sonra kültür fizik dediğimiz basit hareketler yaparak biraz hem kas dokusuna hem de e, vücudun kitlesini kullanarak belli hareketler yapmanız bu e, zaman içerisindeki kalbinizin performansını artırmanıza fayda sağlayacaktır. Lütfen kilo almayın. Ne yazık ki bu kapalı ortamda kaldığımız zaman e, biz kalp hastalarından en istemediğimiz şey tansiyonun, şekerin, kolesterolün ve kilonun artmasıdır.
Evet.
Kapalı ortamlarda yemek alışkanlığı biraz artmaya başladı. Bu da bizim hastalarımız için kilo demektir. Kilo, kilolardan uzak durun. Kilo almamak için de düzenli egzersiz yapın lütfen.
Evet. Ee, hocam şimdi e, bir uzman olarak da size sorayım. Aslında çok da e, farazi konuşmamak lazım ama insanlar da merak ediyor. Bu koronavirüsle alakalı bir öngörünüz var mı? Ne zaman biter, mutasyona mı uğrar? Yani bizi nasıl bir süreç bekliyor?
E, tabii biz kalp doktoruyuz. Çok böyle e, yani daha önceki hani deneyimlere bakıldığı zaman Çin'de tabii Çin daha böyle sıkı bir karantina uyguladığı, Çin daha böyle e, ne diyelim askeri bazı tedbirler aldı. Polis zoruyla e, biliyorsunuz evler kapatıldı.
Evet.
Evler kap, evlerin kapılarına e, hiç hoş olmayan e, ama bakıyorsunuz o tedbirler onları sekiz haftada e, sekiz haftada kurtardı onları.
Ama bakıyorsunuz bu tedbirleri almayan e, ülkelerde virüs gittikçe daha kontrolü gecikiyor.
İtalya, İngiltere örneği gibi.
Yani evet, biliyorsunuz şu anda Amerika'da en çok ölüm var ama Amerika'da uçak seferleri, diğer ulaşımlar aynen devam ediyor. Tabii onlar biraz farklı farklı, eyalet eyalet bakıyorlar. Bu o izolasyonu yapmazsanız siz ne yazık ki çok e, hani biraz önce belirttiğim gibi e, belli şeyleri güzel başarabiliyorsunuz ama esas önemli olan e, o izolasyonu yapmak.
Hı hı.
Dolayısıyla izolasyonu başarabilirsek inşallah, yani biz de bir sekiz on hafta içerisinde başlangıçtan itibaren diyorum, işte biliyorsunuz dört hafta geçti. Şu anda Mart'ın onu gibiydi ilk vakamız.
Evet.
Şimdi Nisan'ın on üçündeyiz, on dördündeyiz. Burada yaklaşık olarak dört hafta, bir dört hafta içerisinde inşallah her şey yoluna girecek.
İnşallah hocam. Bu arada on üç on dokuz Nisan Kalp Sağlığı Hastası, e, ha, Kalp Sağlığı Haftası. Sözü size bırakayım. Neler söylemek istersiniz?
E, valla kalbimiz bir tane biliyorsunuz. Ona iyi korumamız lazım.
<laughs> Evet.
Hep söylüyorum, belli bir yaşınıza kadar kalbiniz sizin için çalıştı. Siz de biraz kalbinize dikkat edin. Yani kalbinizin sizin için çalışmasına zaman ve fırsat tanıyın. Kalbinize bakın, kalbinizin şikayetlerini dinleyin. Çünkü inanın birçok şikayet önce kalp size belli uyarılar veriyor. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, çabuk yorulma. Bunlar olduğu zaman ülkemizde sağlığa ulaşmak, bu, bu en son koronavirüs bunu gösterdi bize.
Evet.
Sağlığa ulaşmak çok kolay ve çok başarılı bir ekibimiz var. Dolayısıyla kalbinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde, sağlıklı kalplerde tekrar buluşalım.
İnşallah hocam. Siz de kendinize çok iyi bakın. Bizler için çok kıymetlisiniz. Size Allah'a emanet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Evet, Biz on T V'de bu hafta e, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Kardiyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bilal Boztosun'la koronavirüsün ve kronik hastalıkları üzerindeki etkisini konuştuk. Yeni bir konu, konu ve konuklarla karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.